Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. sekiz Eylül Pazar günü akşam Adana altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda İstanbul'da e, tahminlerimizi paylaşmıştık. Birbirinden güzel koşular vardı İstanbul'da. E, Adana'da içinde yine çalışmamızı paylaşalım. on koşulu bir program var Adana'da da. iki altılı bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla videoya katkılarınızı bekleriz. Abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Geldik Adana birinci koşuyla birinci altılı saat on sekiz otuzda başlıyor. Şart bir yarış, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta tekimiz var. Birinci altılıyı tekle başlıyoruz. Biliyorsunuz şartlı bir yarışları genelde e, tek geçmeyi severim. Burada da bir numaralı Kapır Sanan çok süratli, çok iyi bir pedigrisi var. Galopları da güzel. Mehmet Akyavuz'a tek tutuyorum. Birinci koşu bir numara banko. İkinci koşuyla devam edelim. Handikap on dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kumda çıkıyorlar. Burada ise e, önceliğimiz bir numaralı Towson Mehmet Nuri Sunkar'la. Rakibi iki numara Çakal Girls Fatih Rüstem Bebek, üç numara Balbike Mehmet Salih Çelik ve dört numaralı La Favorita Eray Çizik. bir iki üç dört sıralama bu şekilde. Üçüncü koşu şart dört üç kare İngilizler bin dokuz yüz çime çıkıyor. altı atın mücadelesinde burada favorimiz bir numaralı Mary Moon Fesih Çetinbaş idaresinde. Rakibi dört numaralı Tempesta Mia Eray Çizik. üç numara Baba Şahin burada yine şanslı olabileceğini düşündüğüm aprantisi Mehmet Şakir'le yazılabilir ve altı numara Lord Martin Mehmet Salih Çelik. Sıralama bir, dört, üç, altı. Üçüncü koşuyu bir, dört, üç, altı ile geçiyoruz. Dördüncü koşu şart bir yarış yine. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz çimde start alacaklar. Burada üç, üç tane tayı önereceğim. Ee, Kaneko'nun oğlu iki numaralı El Adekrekista Mehmet Salih Çelik'le e, yazılması gerekiyor. üç numaralı Little Lighting Mert Ali Solmaz ve bir numaralı Broarts Fatih Rüstem Bebek. iki, üç, bir şeklinde sıralamamız burada. Beşinci koşu ikinci altılı bu yarışla saat yirmi otuzda başlıyor. dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkıyor. Yarış handikap on altı ve ilk ayak olması nedeniyle dikkat sürprize çok müsait yarış. yedi numaralı Sarrafta'yla burada başlamak istiyorum. Aprantisi Yunus Çelik başla daha önce yarış kazanmışlığı da var. Rakibi ise yedinin en ciddi rakibi sekiz numara Hür Adam olur diye düşünüyorum uygun kilosuyla. on yaşında olmasına rağmen Erkan Tunç'la yazdık sekiz numarayı da. Daha sonra üç numara ekürülerden Hafyan İsa Akyavuz idaresinde uyumlu binicisiyle yazılır. dört numara Cihan'ın Gülü Apranti Fesih Çetinbaş ve iki numaralı Dedi Mehmet Salih Çelik. Yani sıralama yedi sekiz üç iki dört. yedi sekiz üç iki dört.
Altıncı koşuya geçtim. Şart dört, üç yaşlı Araplar bin dört yüz kumda start alacak. bir numaralı Akmeriş'le başlamak istiyorum. Apranti İsmail Yıldırım'la ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine iki numaralı ekürlerden Asaloğul Mehmet Salih Çelik, beş numara Mir Kasırgası Hışman Çizik ve dokuz numaralı Sevimli Himala İsa Akyavuz. Sıralama altıncı koşu için Adana'da bir, iki, beş, dokuz şeklinde oluştu. yedinci koşuya geçiyorum. Şart beş bir mücadele. dört yukarı Araplar bin iki yüz metre çim piste çıkıyorlar. Bu koşuda favorimiz on numaralı Mahir abi olacak Mehmet Nuri Sunkay idaresinde. Rakip olarak kendisine altı numaralı Tek Çarem Hışman Çizik, iki numara Gürboğa Mehmet Akyavuz ve üç numara Azimli Mehmet Salih Çelik. dördü de Kaysbert yavrusu gördüğünüz gibi on, altı, iki, üç şeklinde sıralamamız bu, bu şekilde geçiyoruz yedinci yarışı. Ve sekizinci koşu şart üç, iki yaşlı İngilizlerin mücadelesi bin üç yüz metre çim pistte bankomuz geliyor ikinci altılar için. iki numaralı Exom Mehmet Salih Çelik'le banko tutuyoruz. İkinci altılar için iki numaralı safkanı sekizinci koşuda. dokuzuncu koşu şart bir yarış, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çimde şartlı bir yarışlar üçe bölünmüştü. Burada ise iki tane eküri grubu var. İkisi de oldukça şanslı ve iyi hazırlanmış durumdalar. sekiz numaralı Queen Ada Mehmet Salih Çelik'le ilk atım. Rakibi üç numaralı King Emir olacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanda da yine eküri avantajı da var. Üzerinde Velat Demir olacak. sekiz üçün dışına çıktığında bir numaralı Cassis Mehmet Akyavuz'la ve dört numaralı Sarmat İsa Akyavuz'la düşünebiliriz. Çok sürpriz arayanlar için. Küçük oynayanlar sekiz üç iki atla geçebilir. Yeri olanlar bir ve dört ile sürpriz arayabilir burada. Ve son koşu handikap on dört. üç yukarı İngilizler bin üç yüz kumda. Burada ise beş numaralı King of the Sea ile başlıyorum. Apranti İsmail Yıldırım'la uygun kilosu da var. Ee, bu safkan favorimiz. Rakip olarak dört numaralı Shine of Sun Mehmet Salih Çelik. üç numara Anna Karenina Fatih Sultan Mehmet Sansar. yedi numara Silence of Reality Işman Çizik'le sürprizle yazılabilir. Ve dokuz numara Storm Runner'da yine burada aprantisi Mehmet Şakir'le sürpriz olarak düşünebiliriz. Kısacası beş dört üç ön planda son koşuda yedi ve dokuzla ben ganyan aramayı, aramayı düşünüyorum açıkçası. Evet, Adana tahminlerimizde hızlı bir şekilde on koşuyu analizimizi yaptık. E, tercih sizin. İstanbul videomuzda bir önceki video olarak kanalımızda mevcut. E, tabii ki son karar sizlere ait. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Herkese bol şanslar. Aynı zamanda iyi pazarlar.